Kızım bir dakika bırak beni onun elinden tut. Kardeşimin elinden tut ya. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kimsin sen?
Kimi aradın kardeşim?
Hakan'ı aradım da ben.
Kim?
Hakan.
Ha benim, buyur.
Sen misin Hakan?
Benim Hakan, buyur. Kızım bir dakika kardeşinin elinden tut ya.
Şimdi bizim bir,
Alo. Ha.
Şimdi bizim bir kardeşimiz var Hakan.
Evet.
Adı İlyas. Senden mal almış senetle.
Ee?
Elektronik eşya. Son senedini de ödemiş.
Evet.
sekiz yüz lira gözüküyor burada. Sonrasında sen ona demişsin ki işte sen bu sekiz yüzü ödedin ama daha bir son bir senedin daha var falan demişsin. Senedi de vermemişsin. Çocuk da bize geldi.
Babacığım bu hangi İlyas? Bende üç tane, üç dört tane İlyas var. Hangi İlyas bu?
Sirkeci'de, Sirkeci'de.
Ne, ne, ne almış ben?
Ne aldığını tam bilmiyorum. Orası da bizi ilgilendirmiyor zaten de. Bu çocuk...
Ya defter benim şimdi yanımda yok. Defterde olsa söyleyeyim sana da. Şey mi acaba? Bizim bu Fatih'teki İlyas mı? İlyas mı bu ya?
Evet. Şimdi bu...
He tamam. E, sorun ne?
E, tamam bu... Ne demek oğlum sorun ne? Bu çocuğun sana borcu yok. Sen niye hala sekiz yüz lira istiyorsun?
Hocam oğlum, oğlum oğlum mu olmuyor yalnız? Bunu akşam akşam şey bozmayalım. Şimdi sen İlyas Öztürk'ün neyi oluyorsun?
Tamam aslan, o zaman Hakan diyelim biz sana. Biz İlyas Öztürk ve onun gibi kardeşlerimizin abileri oluyoruz.
Hocam Aslan değil Hakan. Şimdi e, İlyas Öztürk'ün tamam senedi var. Nedir? Mesele nedir?
Senin adın Hakan'dı değil mi?
Evet.
Tamam, ben senin adını, ben senin adını Aslan koydum.
Evet. Hocam adım Hakan. Bu şey e, Aslan Hakan'a geçen bu İlyas, İlyas'ın meselesi nedir? İlyas tamam senedi var ödeyecek yani o kadar. Mal almış ödeyecek yani.
Adam son senedini ödemiş. Sen de buna son senedini vermemişsin. Bir sekiz yüz lira daha borcum var demişsin. Ne ayaksın sen? Ha?
Hocam ben kimle görüşüyorum?
Benim adım Yusuf Yılmaz Çelik, aslan parçası.
Yusuf Yılmaz, yalnız şu babacığım aslan parçası olan bunu bir şey yapalım.
Tamam, ben onları söylüyorum. Sen istemediğin kelimeleri duymazsın o zaman. Tamam mı? Ben senin gibi bir adam için konuşmamı düzeltmem.
Ya akşam akşam. Hocam
Problem değil oğlum. Sabah arayalım istersen. Saat söyle yani.
babacığım bu İli, tamam İlyas İlyas tamam verdik malı karşılığında e, ödemesini de yaptı bitti bu iş yani. Ne var ki bunda?
E tamam sen...
Sana mı geldi ağladı yani?
Ha bir de ağladı falan. Sen hiç ağlamaz mısın kardeşim?
Abicim İlyas ya bir şaka yaptık ondan sonra gelmiş sana mı hemen şey yapmış durmuş.
Şakası bak şimdi şakası makası bu işin yok. Sen çocuklar bir dakika bak.
Abicim nazımız geçiyor diye, nazımız geçiyor diye bir şaka yapmışız.
Bak bir kere daha bak bak bir kere daha benim lafımı kesersen senin nazını yerim.
Ondan sonra demişiz ki böyle böyle.
Tamam mı? Bir kere daha bak.
Abicim bak böyle ama yerim benim soruyorsun ki söylüyoruz anlatıyoruz yani.
Tamam, ben sana o zaman olayı söyleyeyim.
Şimdi sen İlyas Öztürk'ün nesi oluyorsun hocam ben onu anlamadım ya. Bir, bir arıyorsun bir bir şey diyorsun ben anlamadım ya.
Tamam, ben ben bir kere daha söyleyeyim.
Kafam karıştı benim.
Gerek İlyas gerek başka kardeşlerimiz gibi bu saatten sonra senin de olacağımız gibi biz bazı arkadaşlarımızın böyle abileriyiz. Bundan sonra senin de abiniz.
Akşam abim.
Ha şöyle, ha şöyle.
Ya şimdi abi, İlyas Öztürk'ün bak İlyas Öztürk benden tamam malı aldı. Ondan sonra ödeme ama bir, bir
Bak, bir dakika bak, bak beni dinle, bak, bak beni dinle, bak beni dinle. Ben bak ben konuştuğum zaman susacağım.
efendim buyur buyur.
Ben sana önce bir olayı anlatayım, sonrasında yapman gerekeni söyleyeceğim, tamam mı?
Buyur din, bir dinliyorum buyur.
Sen bu işlere yeni girmişsin zannediyorum. Ama senin bu işlerde yürümüşlüğün kadar bizim geri geri gitmişliğimiz var. Ben üç kere girdim, dördüncüye de senin için girerim, hiç problem değil. Anladın mı bunu? Bak buraya kadar anladın mı? He?
Anladım anladım.
Tamam. O çocuğun sana borcu sekiz yüz lira mıydı?
Evet sekiz yüz.
Tamam. O çocuğun borcunu ben üstleniyorum, sekiz yüz lira. Senin de bana karşı yapmış olduğun bu terbiyesiz konuşmanın cezasını kesiyorum. Ama bizi tanımadığın için bunu paraya çeviriyorum. Senin de bana borcun sekiz bin lira.
Abicim <laughs> Allah sekiz yüz. <laughs> Abicim bu bak şimdi bu İlyas.
Aslan bana bak bana dokuz bin oldu.
Allah akşam abicim İlyas.
on oldu, on, on. Tamam mı?
Abi bak.
on bin lira. Tamam.
Abi bir, bir şey söyleyeyim bak tamam bir şey bir şey bir, bir cümle söyleyeceğim abi, bir açıklama yapayım. Bak şimdi bu İlyas.
Tamam sen bak, ben de ben de ben de sana tek bir şey söylüyorum. Bu telefonu kapattıktan sonra adımı soyadımı sana bir kere daha söylüyorum. Sen beni bir araştır. Tamam mı?
Abi estağfurullah tamam ben bir şey demiyorum inanırım. İnanırım abi bizde bizde yamuk olmaz. Bizde yamuk olmaz.
Nasıl nasıl yamuk, nasıl yamuk olmuyor aslanım?
İlyas kardeşimiz bak.
Bak nasıl yamuk.
Abi ben bir ben bir, benim benim
Aa, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni dinle. Bak beni dinle.
dinliyorum abi dinliyorum dinliyorum.
Bu çocuğun bu çocuğun bizim gibi bir tanıdığı olmamış olsaydı eğer sen bu sekiz yüz lirayı ondan mecburen alacaktın. Bu çocuğun bizim gibi bir tanıdığı var.
Yok abi bizde yamuk olmaz. Aslen bak ben Yozgatlıyım bizde yamuk olmaz.
Bu çocuğun bizim gibi bir tanıdığı var. Onun bir abisi olarak sekiz yüz liralık sana olan borcunu ben üstleniyorum. Sana da cezayı on bin lira kesiyorum.
Abi etme eyleme bak bizde yamuk olmaz abi öyle bir şey yok.
Bak aslan.
Gözünü seveyim. Abi bak ben sana bir anlatamıyorum ki bir, bir, bir cümle bir.
Bak bak aslan bak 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 beni iyi dinle bak. Bak aradığımda, aradığımda en başta her şeye karşı geliyordun.
Buyur abi.
Bak ne güzel aslan gibi adamsın. Şimdi onu da kabullendin, gördün mü?
Abi tamam abi bir şey demiyorum estağfurullah ben sana inanıyorum.
Şimdi dur, şimdi dur, şimdi bak, şimdi beni dinle, şimdi beni dinle, bak beni dinle.
Ben ben
Şimdi susuyorsun, beni dinliyorsun can kulağıyla.
dinliyorum dinliyorum bak bir dakika sen.
Ceza, ceza, cezan, cezan on bin lira, iftardan yarım saat sonra senin bu Harbiye'deki dükkanda buluşuyoruz on bin lirayla beraber gel. O on bin liranın içinden sekiz yüz lira sana İlyas'ın borcunu vereceğiz. Geri kalan kaç para kalıyor?
Abi İlyas abi İlyas kardeşimizin borcu yok. Ben işte sana o, onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam kardeşim.
Bak
Tamam kardeşim, İlyas'ın borcu yok, senin bana var on bin lira. Peki.
abi etme eyleme gözünü seveyim şimdi akşam akşam yani hemen gelmiş sana abi
Aslan on bir oldu. on bir oldu. Bak, bak uzayacak mı bu da? Benim işime gelir, on bir oldu.
Yusuf abi bak şimdi e, ya biz ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir, bir, bir cümle kurayım abi bir anlatayım sana. Ondan sonra sen yine söyleyeceğini söyle abi ya. Şimdi İlyas Öztürk geldi. Tamam biz hani nazımız geçiyor diye çocuğa bir şaka yapalım dedik. Ee, o ödeyeceğini ödedi. Senedini de o an kafamız kalabalıktı. Ondan dolayı şey yapamadık. Yani senedini vermeyeceğiz diye bir şey yok. Senet İlyas'ın borcu borcu yok yani. Ee, yok öyle bir şey abi. Gözünü seveyim ama yani hani e, yani ne, ne diyeyim ki abi ben ortada bir şey yok.
Tamam.
Ee, mümkün değil yani abi, etme deme ya.
Tamam, benim de sana nazım geçiyor mu bu saatten sonra?
Abi ben inandım, tamam bir şey demiyorum abi ama yani
Tamam. Tamam, ben de sana diyorum ki benim de sana nazım geçiyor. on bin liraya ihtiyacım var. İftardan sonra hazırla. Tamam mı?
abi ben seni tanımam bilmem etmem ben. <laughs> Allah. Bak.
Tamam, telefonu kapattıktan sonra araştır işte Yusuf Yılmaz Çelik.
Abi e, estağfurullah tamam bir şey demiyorum ama yani ben şey yapamam, on bin lira e, yapamam abi, ayarlayamam yani. Ben ne yapayım sana on bin lirayı nereden bulayım abi?
Oğlum bu paranın biz sende olduğunu zaten biliyoruz. Biz seni aramadan önce araştırdık. Bak sana çok ince bir şey söyledim. Harbiye'deki dükkan diyorum. Anladın mı?
Abi bir sürü borç harç tamam da yani.
Bırak bu işleri oğlum. Bak bırak bu işleri. Öyle İlyas gibi garibanlara senet imzalatıp da para almaya benzemez bu işler. on bin lira.
Abi yok tabii öyle bir şey yok ya. Biz, biz İlyas Kapsel kardeşimize bir sürü nazarımız geçiyor bir şey yap.
Koç bak bak. Son lafı söylüyorum. Bak son lafı söylüyorum bak. Beni iyi dinle. Son lafı söylüyorum. on beş oldu. Tamam mı?
Abi ne yaptın gözünü seveyim ya. Mümkün değil, ben nereden sana değil on beş bin lira bile bulamam ben sana abi ya. Şey var, e, dükkanın işleri iyi değil abi, gözünü seveyim etme eyleme ya.
Tamam.
Buyur gel abi dükkana gel, bir çay içelim, bir, e, bir yemeğimizi ye.
Geleceğim. İftardan, iftardan yarım saat sonra oradayım zaten. Senin araban var mı?
Var abi.
Kaç para eder araban?
Abi bilmiyorum ki, çok bir şey etmez. Eski bir orada var işte, ayağımızı yerden kesiyor.
Tamam, sen dükkana gelirken Harbiye'deki dükkana iftardan sonra arabayla gel. Biz bir ona bir bakalım. Madem nakit yok kardeşimize kolaylık sağlayalım.
Abi ne arabası gözünü seveyim ya, buyur gel başımla beraber tamam çay çorba içelim ama yani bu şeyi halledelim gözünü seveyim ya.
Bak aslan. Bak bak beni dinle.
Yani bak şimdi ortada abi, ortada Yusuf abi ortada çok önemli bir yanlış var.
Bak bak.
Bu adam sana gelmiş bunu söylemiş ağlamış sana ama yok öyle bir şey ya, biz bu kardeşimize bir şaka yapalım dedik. Adamın durumu getirdiği hale bak gözünü seveyim ya.
Sen kardeşinize şaka yapalım dedin, hadi bakalım. Sen şimdi telefonu hani diyorsun ya o sana telefon açmış ağlamış falan diye. Telefonu kapattıktan sonra tanıdığın en büyüğü ara de ki Yusuf Yılmaz Çelik diye birisi beni aradı böyle böyle söylüyordu.
Evet.
Sen de ona ağla bakayım kurtarabiliyor mu seni?
Abi estağfurullah yok öyle bir şey, benim ağlayacağım ben ben bir, öyle bir şey yapmam abi, mümkün değil de yani e, aramam yani kimseyi, ar, kimi arayayım ki abi, ben or, sana olanı söylüyorum yani, meseleyi söylüyorum ben sana ya. Akşam akşam şimdi ya, yanında mı abi İlyas?
İlyas yanımda değil.
Abi yani sen kendisini de arayıp bir sorsan bak, beni sorsan söyler.
Tamam benim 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 tamam benim onunla işim kalmadı. Sen İlyas'ın bana borcu yoktur dedin. Aslan gibi adamsın yoktur ama senin bana var.
Abi yok yani İlyas'ın bana borcu borcu yok, ben şaka yaptığımı söyledim zaten ona.
Senin bana Tamam benim hiçbir şekilde şakam yok. Senin bana var kardeşim on bin lira. Bak beş, beşi de bildim.
Abi gözünü seveyim.
Hadi kapatmam lazım.
Abi
Kapatmam lazım kardeşim. Misafirlerim gelecek. Onu
Abi ay, abi lütfen bak et, Abi alo.
İftardan yarım saat sonra Harbiye'deki dükkanımdayım.
Abi alo gözüne seveyim. Abi mümkün değil ya. Ben biliyorum yani burada bir şey yok.
Oğlum bak bana ağlama, bak bana ağlama. Senin bu yapmış olduğun işle alakalı sen hani bana ben adamım diyorsun ya, senin gibi en az on beş tane adam sadece benim yanımda çalışıyor. Beni boş ver, beni boş ver.
Abi tamam estağfurullah ben inanırım.
Bırak bu işleri, bu işleri geçeceksin, bu işleri geçeceksin, bu işleri geçeceksin.
Abi ben inanırım tamam.
Anladın mı? Bu işleri geçeceksin. Çocuğa gidiyorsun senedi diyorsun ki yok işte senin son senedin var sekiz yüz lira bilmem ne. Ya benim gibi büyük bir tanıdığı bir abisi olmasaydı nasıl nasıl kurtaracaktı bu çocuk? Şimdi sen de git en büyük tanıdığın abini ara, hadi kurtarsınlar elinden.
Abi estağfurullah ne tanıdı yok öyle bir şey ya.
yirmi bin lira oldu.
Biz ama
yirmi bin oldu. yirmi bin oldu. İftardan yarım saat sonra dükkandasın. Hele bir gelme. Anladın mı? Tek başına yalnız. Hele bir gelme.
abi
Abisi yok. Hele bir gelme. Telefonu kapatıyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. İftardan yarım saat sonra dükkandasın.
abim gözünü seveyim bak.
Yirmi, abi yok oğlum. Benim adım Yusuf. Abi yok.
Estağfurullah abi ya ama yani abi çok yani ortada hiçbir şey yokken bu hallere geldi durum ya. Yok öyle bir şey ya.
Onu bak onu bak.
Ya senet menet yok abi tamam İlyas, İlyas'ın senedi menedi yok. Ben İlyas'ın borcu borcu yok abi ben ona söylemişim zaten. Ne yirmi bin abi ben nereden bulayım sana yirmi bini ya?
Tamam. Tamam oğlum, ben de sana diyorum ki İlyas'ın borcu için gelmiyorum. Senin bana olan yirmi bin liralık cezan için geliyorum. Ben sana cezayı kesiyorum.
Abi gözünü seveyim etmeyelim abi buyur tamam gel başımla beraber yani e, çayımı kahvemi iç abi buyur gel ağırlayayım seni.
Ben sana da tek bir şey söylüyorum.
Başımsın büyüğümsün.
Bak sana da te- sana da tek bir şey söylüyorum, işin ciddiyetinin farkına var. İftardan yarım saat sonra o dükkana geleceğim. yirmi bin lira varsa can ciğer abi kardeşiz. Ben abiyim, sen kardeşsin. O yirmi bin lira yoksa bu gece eve gidemezsin. Anladın mı?
Abici sen zaten abi tamam.
Abicim yok. Telefonu kapatıyorum, işim gücüm var. Tamam mı?
Abi gözünü seveyim bak. Alo abi.
Ne var?
Abi gözünü seveyim etme eyleme yani tamam bak yok böyle bir şey yani. Ben bulamam abi mümkün değil ya.
Git başka birisinden senetle para al o zaman. Çek.
Abi kimden bulayım senetle para yani zaten şey, piyasa kötü ortam kötü biliyorsun içeriye iş, iş yaptığımız yok ya paraların dönüşü yok.
Tamam Hakan, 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 Hakan diyorum sana. Lafımı kes.
Efendim abi.
Sen bu İlyas'a senetle alakalı şaka mı yapmıştın?
Evet abi kendisi geldi nazımız geçiyor dedi ki sene son senedini verdi zaten nazımız geçiyor dedi bir şaka yapalım dedik ya.
Tamam. Tamam dur, dur, dur. Heyecan yapma, heyecan yapma. İlyas, dur.
O da hemen gelmiş seni ağlamış ya.
Tamam dur, heyecan yapma. İlyas zaten senin ona şaka yaptığını biliyor.
Susmuyor adam ha.
Uzun süredir de ticari bir alışverişiniz, ilişkiniz varmış. İlyas bizi aradı. Dedi ki Best F M'de Serdar Gökalp, Serdar yayında programında Hakan mı?
Yapma ya.
<laughs> Hakan Bey'i bir işletebilir mi acaba dedi. Biz de şimdi onu yaptık.
Abi yapma ya. Bu kadar olur ha.
Şu zamana kadar yaptığım telefon şakalarından en güzellerinden biriydi hakikaten.
Abi samimi söylüyorum bu kadar olur ya.
<laughs>
Telefonu kapatacaksın diye nasıl korktum ya. Seni mi aradı abi ya?
Beni aradı. <laughs>
Abi inanamıyorum ya.
Kardeş.
Yani telefonu kapatacaksın diye çok korktum, yemin ediyorum ya.
<laughs> Yok yok tamam, yirmi bin lira falan kimseye borcun yok. İznin olursa bu akşam yayınlıyorum canlı yayında bu telefon şakasını.
Abi yayınla yayınla, izin senindir ya bu. Hadi ya.
Sinirim bozuldu. Sen git bir elini yüzünü yıka. Sen git bir elini yüzünü yıka.
Abi komple, komple soğuk duşa girmen lazım şimdi.
Hadi görüşürüz.